Yalımız bir ana yalı, 2 adet köşk ve yüzme havuzu içermektedir. 1400 metrekare arsa içerisinde 1600 metrekare kapalı alana sahiptir. 800 metre bahçe kullanımı mevcuttur. 18 oda, 4 salon ve mutfaklar, Türk hamamı, mermer şömineler mevcuttur. Yalımız ticari kullanıma ve oturuma uygundur. Tarihi surlar ile birbirine kenetlenmiş eşsiz bir dokuya sahiptir.